Ufka Yolculuk 8, İlkokul, ortaokul ve lise kategorileriyle ilgili hazırladığım 19. denememizin cevap anahtarlarını veriyorum. Burada ilkokul kategorimizin 19. denememizin cevap anahtarını görüyorsunuz. Evet, testi yapan çocuklar buradan cevaplarını kontrol edebilir. Ortaokul kategorimizin 19. denememizin cevap anahtarı da burada. Buradan ortaokul öğrencileri cevaplarını kontrol edebilirler. Ve lise kategorimizin 19. denememizin cevap anahtarı da burada. Cevaplarınızı kontrol edip soruları, yapamadığınız soruları tekrar gözden geçirebilirsiniz. Burada da denememizin cevap anahtarını verdim. Hepinize iyi günler, başarılar.